Aşağıda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki dolabın dikdörtgen şeklinde 4 farklı bölümü vardır. Bu dolabın bölümlerine eşit aralıklarla raf yapılacaktır. Bölümlerin tümünde raf aralıkları eşit olup rafların kalınlıkları dikkate alınmayacaktır. Raf aralıkları santimetre cinsinden bir tam sayı ve 30 santimetreden az olduğuna göre bu dolapta en az kaç tane raf olur? Burada öncelikle bölümlerin tümünde raf aralıkları eşit olacağı için 240, 120 ve 180 sayılarının en büyük ortak bölenlerini, EBOB değerlerini, ortak bir bölenlerini bulmamız gerekli. O yüzden bu üç sayının da EBOB değerini bir hesaplayalım. Şu sayımız da 10'a bölündüğü için onla başlayalım. 12, 18 ve 24 daha sonrasında 2'ye bölebiliriz. 6, 9 ve 12. 3'e bölebiliriz. 2, 3 ve 4. Artık ortak bir bölenleri bir dışında olmadığı için sırasıyla bölerek işlemimizi bitirelim. Görüyoruz ki bu üç sayının da EBOB değeri 10, 2 ve 3'ün çarpımından 60. Fakat burada bize raf aralıkları santimetre cinsinden bir tam sayı ve 30 santimetreden az demişler. O yüzden 60'ın içerisinden şu şekilde 60'ı biz nasıl yazabiliriz? 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde. 30 santimetreden az olacağı için 2 üzeri 2 4 ve 5 ile çarpıp 2 üzeri 2 4 yapıyor. 5 ile çarptığımızda da 20. 20 santimetreyi alarak bir hesabımıza başlayalım. Yani raf aralıkları 20 santimetre olacak şekilde. 240 santimetrenin bulunduğu bu bölmeyi düşünürsek ne olur arkadaşlar? 240'ı 20'ye böldüğümüzde buradan 12 tane hemen altında bulunan 120'yi 20'şer santimlik raf aralıklarına böldüğümüzde 6 tane ve 180 santimetrenin olduğu bölüme bakalım. Buradan da 9 tane. Şu kısmın uzunluğu ne kadardır arkadaşlar? Tamam bakın karşısından faydalanmak gerekirse burası 240 santimetreymiş. 180 santimetresi bu bölmede ise bu dördüncü bölmemizin uzunluğu da 60 santimetredir. 60'ı da 20'ye bölerekten buradaki 3 rafı da bulmuş olduk. En az kaç tane olur diyorlardı bize. Bu 4 e, bölümde yerleştirdiğimiz 4 bölümde 20'şer santimlik raf aralıklarıyla toplam kaç raf varmış? Bunu bir toplayarak bulalım. Nedir? 12, 3 daha 15, 6 ile 9 da topladık 15. O zaman toplam en az 30 tane raf olur diyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneği 30'dur.